Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle TikTok'taki efsane yetenekli insanlara bakacağız. Yetenekli demeyelim de ilginç özellikleri olan insanlar. Videoya geçmeden önce hepinizi Instagram'a bekliyorum. Oradan da beni takip edin. Bu videoya da like atıp güzel bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de 0 TL'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Benim vücudumda artık nasıl özellikler olduğunu biliyorsunuzdur. Her videoda göstermeme gerek yok. Çok da yok zaten. Bu hareketi yapabilen çok fazla kişi gördüm. Aramızda kimler yapabiliyor merak ediyorum. Dünyada sanki bir tek ben yapamıyormuşum gibi geliyor. Herkes yapabiliyor bunu. Hiç denemeyeceğim. Bir yerlerimin ağrımasını hiç istemiyorum. Abla bunu yapıp bir de ayağa kalkıyor yalnız. Ayağa kalkabilenler bence daha az sayıda olması lazım. Bir de iki ayağını da koyabilenler var. Onlar artık bayağı azdır. Bir de benim gibi bunları yapamayanlar var. Kimler diliyle böyle ilginç şekiller yapabiliyor? Bakın çiçek gibi bir şekil yapabiliyor. Yani ona... Ya olmuyor ki. Yani dilimi iç içe kıvıramıyorum.
Ay anasını satayım ya. Allah Allah.
Tam benim yeteneğim. Ayağımı elim gibi kullanabiliyorum. Yere düşen şeyleri eğilip almaya üşendiğim için bazen ayağımla tutup onları <laughs> alabiliyorum.
Helal lan Yusuf.
Sen de yapıyorsun bunu biliyorum. Cüzdanı ayağımla tutarım. Abi her şeyi tutarım ya. Elimle tutabildiğim her şeyi ayağımla da tutarım. Kumandayı da tutarım. Yanındaki o ahtapot şeyi, tripodu da tutarım. Abi ama güzel bir özellik ya. Yani mesela bir şey düştü. Şurada alıyorsun. Ayağınla eline getiriyorsun. Elinle alıyorsun ondan sonra. Bir deneyeyim mesela şu an terliğimi çok rahat bir şekilde bakın alabiliyorum. Ondan sonra yere geri bırakabiliyorum. Acaba şu deodorantı alabilir miyim? Aha aldım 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 ama kaldırmayacağım ayağımı. Allah! Evet sendeyiz abla. Senin özelliğin ne? Bir şeyler anlatıyorsun. Bu mu? Bunu bence dünyanın nüfusunun %99'u yapabiliyor. Ama işte evet. Bunu yapamıyoruz ya. Çok zor çünkü yani o kıvıramıyorum. Öyle bir şey yok bende. Başka? O ne ya? Abla dilini yukarı doğru katladı dişiyle, orada dil kaldı. Tamam katlayabiliyorum ama dilim orada kalmıyor. Evet abla, senin yeteneğinde 3 tane topu çevirebilmek mi? Evet, bunu bir videoda denemiştik, yapamıyorum. Bir de çorap toplarıyla denemek istiyorum. Bekle, çorap alıp geliyorum. 3 tane çorap topumu aldım, başlıyorum. Şimdi bence bir basitten başlayalım. 2 tane.
Aa dur, onu şöyle şöyle yapmak yerine daha seri seri yaparsam galiba bu iş olacak. Dur dur, çözdüm. Bir saniye. Şimdi 3 top. 2, üçüncüyü ne ara atacağım? <laughs> İkisi dönüyorlar. Üçüncüyü ne ara oyuna sokacağım anlamadım ki. Gerçi bunlar böyle böyle içten içten bir şeyler yapıyorlar ya. Olmuyor işte, olmuyor. Deneyin bakayım kimler yapabilecek. Ablanın yeteneği ağzı kapalıyken gülebiliyor ama güldü videonun altına telifli müzik koyduğu için ben sesini kıstım. Kimler yapabiliyor? Yani tam olarak şunu yapıyor abla. <laughs>
Deli! Evimi başımıza yıktın deli!
Çok çirkin bir görüntü çıkıyor bence ya. Videoya devam etmeden önce kısacık bir şey söyleyip kaçacağım. Şuraya bir kanal bırakıyorum. Oraya yeni bir video attık. Gidip izlemeyi, gitmişken de abone olmayı ve tabii ki Mert'ten geldik yazmayı unutmayın. O kanal büyüdükçe orada yeni yeni videolar da gelecek. Nasıl yaptı onu? Ellerini böyle bağlayıp üstünden zıplayıp geçti mi? <laughs> Deneyeceğim ya. Ben bir yerlerime bir şey olacak şimdi. Şimdi ellerimle böyle zıplayıp önce bir içinden geçebiliyor muyum? Oo, çok zor. İmkansız. Benim zaten bu şekilde zor geçiyorum. Yok, yapılamaz. Kesinlikle denemeyin. Zaten benim bacağım o elimin içerisinden sıfır geçiyor. Yani kollarım 2 santim daha kısa olsa geçemeyeceğim. Senin yetenek ne abla? Bunu mu? Ha, bunu böyle iki elimizle böyle. Buralardan nasıl olacak bu? Elim geliyor da elim ağzıma gelmiyor. <laughs> Ben anca buraya kadar gelebiliyorum. Bu abla çok garip bir şeyler yapıyor. Ne yaptığını ben anlamadım. Hem orada piyano çalıyor hem de eliyle sopayı çeviriyor. Yani beyni aynı anda iki tane çok farklı işe odaklanabiliyor. Sopayı öyle çevirmesi de bir garip. Çevirecek bir şey baktım da bulamadım ya. Olsaydı ben de yapardım kesin. Peki kimler bu videodaki adam gibi diline dalga efekti verebiliyor? Abi çok zor ya, bu dilinizle neler neler yapıyorsunuz. Olmuyor yani, dalga şekli veremiyorum. Bu abi de çok şekil hareketler yapacak bir hava alıyorum ya. İki halkanın üzerinde ayaklarını da yerden keserek öyle dengede duruyor. Abi sen kaç yıl bu sporu yaptın ya? Hani evet, doğuştan gelen bir yetenek değil ama yapabilmek için de bayağı yetenekli olmanız lazım. Sizce bu adamın kaldırdığı tüp kaç kilodur? Adam sanki 5 kiloluk su şişesini kaldırıyormuş gibi kaldırdı buraya koydu ya. Ben buna bir yetenek derim abi, yani nereden baksan o tüp bir 30-40 kilo var. Sanırsın şu şişeyi alıyor şöyle omzuna. Bak onu bile yapamadım yani daha. Omzuna atıp böyle gidiyor gibi ya. Sende ne yetenek var abi? Şu an hiçbir yerine bir şey olmuyor. Tamam. Ha, adam kafa derisini oynatıyor. Ben normalde kulaklarımı oynatabiliyorum. Ama adam kafa derisini oynattı ya. Yani şuradaki saçları şuraya geldi gitti geldi gitti.
Neyse, ben kulağımı oynatmayla mutluyum. Ben şu an ne görüyorum? Yerde yatıp sırt kemiklerini çıkaran bir insan mı görüyorum? Yani sırt kemiği çıkar da bu kadar da çıkmaz ki abi, bu ne? Senin kemiğin zaten çıkıkmış. Senin kemiğin bile olmayabilir o. Bu sırttaki kemiği nasıl çıkarıyorduk ya? Ben de eskiden böyle bir şeyler yapıyordum ama şimdi yapamıyorum. Mesela eskiden hula hop da çevirebiliyordum. Şimdi çeviremiyorum. İnsanlar şu hareketi yaptığında benim içim çok gıcıklanıyor. Abi yani kırılacakmış gibi hissediyorum. Şu parmağı alıp şuraya değdirenler var. Öyle az da değil yani. 10 kişiden belki ikisi üçü değdirebiliyor. Ya bu parmak nasıl buraya değebilir abi? Daha benim yarım metre mesafe var şurada. Benim en fazla buraya kadar. Bu ablanın yeteneği gözlerini şaşırtmak mı? Abla ne yaptığını anlamadım ki. Tamam öyle. Gözlerin şaşı. Ha, bir sağa bir sola bakabiliyorsun. Denemek isterim. Ablanın bir gözü tam içe bakarken bir gözü şuraya bakıyor. Onu yapamıyorum işte. Ama gözümü şaşı yapabilirim. Evet, senin ne özelliğin var abla? Anlatıyorsun anlatıyorsun, seni duymuyoruz. Ne o boynunda? Ha, onu ben de yapabiliyorum ki. Abi ne var ki bunda? Al bak. <laughs> Çok çirkin bir görüntü olduğunun farkındayım. Sakın screenshot alıp bana Insta'dan atmaya kalkmayın. Atacaksan da takip et, öyle at. Ama yapılabiliyor yani. Bak normalde yok burada bir şeyler. Yok, olmuyormuş. Evet gençler, bu videomuzun daha sonuna geldik. İlginç yetenekleri olan insanlara baktık. Siz de yeteneklerinizi yorumlara yazın. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza abone olabilirsiniz. Oyun kanalım bomba gibi oldu. Gelin bakın. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.